Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. ÖSYM tarzı 4 tane dizi sorusu çözelim. Ondan önce ise son 3 yılın çıkmış dizi sorularını bir inceleyelim. Arkadaşlar 2017, 2018 ve 2019 yılında her sene bir tane yeni nesil olmayan dizi sorusu çıkmış. Bu sene bakalım nasıl çıkacak? Şöyle soruları bir göstereyim sizlere. Yavaş yavaş gösterdik. Durdurup bakarsınız. Şimdi bizler kendi sorularımıza geçebiliriz. İlk sorumuz acil matematik yayınlarından demiş ki AN dizisi için herhangi ardışık 3 teriminin çarpımı 1'dir. İlk 62 terim çarpımı 8'dir. İlk 91 terim çarpımı 2'dir. Buna göre A5 artı A13 toplamı kaçtır? Arkadaşlar herhangi ardışık 3 teriminin çarpımı 1. O halde A1 çarpı A2 çarpı A3 de 1'dir. Ben bunu bu şekilde gruplandırırsam bakın ilk 62 terim demiş ya arkadaşlar. Aslında A60'a kadar çarpım 1 gelmek zorunda. Şöyle yazabilirim ben bakın. A1 çarpı A2 çarpı A3 bu çarpım 1. Yanına A4 çarpı A5 çarpı A6 yazsam bu çarpım da 1. Bakın nokta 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 nokta. Arada hep üçerli gruplar var. A58 çarpı A59 çarpı A60 çarpımı da 1'dir. Yanına ne kaldı? A61 çarpı yazamadık arkadaşlar. Şöyle sileyim bir daha yazayım. Yanına A61 çarpı A62 kaldı. Bu çarpım kaçmış? 8'miş. Dediğimiz gibi bakın burada 20 tane üçlü terim var. A1, A2, A3, A4, A5, A6. Bu çarpımlar hep 1. O halde aslında A61 çarpı A62'nin kendisi 8'miş. Buradan bu bilgiyi edindik. Yine aynı mantıkla demiş ki ilk 91 terim çarpımı 2'dir. O halde ilk 90 teriminin çarpımı 1'dir arkadaşlar. Öyle değil mi? A1, A2, A3 diye devam edersek şöyle A1 çarpı A2 çarpı A3 çarpımı 1'dir. Nokta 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 nokta. Son üçlüyü de şöyle yazıyorum. A88 çarpı A89 çarpı A90 bu çarpım da 1'dir. Burada 30 tane üçlü vardır. Hepsinin çarpımı 1 olduğu için çarpım 1. Yanına A91 yazıyorum. Bu sonucun kaç olduğunu gördüm. 2. Demek ki aslında A91 2'ymiş. Acaba ben şöyle söyleyebilir miyim arkadaşlar? Bakın üçerli üçerli gruplandırdığım zaman buradaki üçlünün hemen yanındaki diğer üçlünün ilk iki elemanının çarpımı 8. Burada da yine buradaki üçlünün yanındaki ilk üçlünün ilk elemanı 2. Yani A61'e 2 desem A62 4 olur. Neden? Çünkü çarpımları 8. Bakın bunu da yukarıda anlatalım. A61 çarpı A62 çarpı A63 herhangi ardışık 3 terim olduğu için çarpım 1. Dedik ki A61 2, A62 4. Çünkü burada bulmuştuk ikisinin çarpımını 8. O halde bu çarpımın 1 olabilmesi için 2 kere 4 8 ise A63 1 bölü 8'dir. O halde ben üçlüleri 2, 4, 1 bölü 8, 2, 4, 1 bölü 8 şeklinde yazarsam gerçekten de herhangi ardışık 3 terimi 1 gelir çarpımı. Bakın A1 2, A2 4, A3 1 bölü 8, A4 2, A5 4, A6 1 bölü 8 virgül nokta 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 şeklinde devam ediyor. Bakarsak herhangi ardışık 3 teriminin çarpımı 1. Bakın 2 çarpı 4 çarpı 1 bölü 8 1.
4 çarpı 1 bölü 8 çarpı 2 1. 1 bölü 8 çarpı 2 çarpı 4 1. O halde ben aslında AN dizisini buldum. 2, 4, 1 bölü 8, 2, 4, 1 bölü 1 bölü 8 şeklinde devam ediyor. Bana ne sorulmuştu? Bana ise arkadaşlar bakın A5 artı A13 sorulmuştu. A5 hemen burada bulabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5. A5 4 artı A13. A13 arkadaşlar 4 tane üçlüden sonra gelen üçlünün ilk elemanı. Biz ne dedik? 2 demedik mi üçlüden sonra gelen ilk üçlünün elemanı? Mesela A91'e 2 demiştik. Bakın şurada gösteriyorum. Üçlülerden gelen sonraki ilk elemana 2 demiştik. A13 4 kere 3 12 artı 1 ya. O mantıkla A13 yerine 2 yazıyorum. Veya sen uzatarak da yazabilirsin. 4 ile 2'yi toplarsak doğru cevabımızın 6 yani Edirne şıkkı olduğunu gördük arkadaşlar. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. İkinci sorumuz metin yayınlarından. Demiş ki A1, A2, A3 nokta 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 A10 olan 10 terimli bir dizinin ilk 7 terimi ilk terimi 2 olan bir aritmetik dizi, son 3 terimi ise ilk terimi 20 olan bir geometrik dizidir. A7 eşittir A8 ve A2 eşittir A9 olduğuna göre bu dizinin ilk 10 terim toplamı kaçtır? Arkadaşlar ilk 7 terim yani A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7 bir aritmetik diziymiş. İlk terimi de 2'ymiş. Şimdi ben A1 yerine 2 yazarsam ortak çarpana da D dersem aritmetik dizide. A2 A1 artı D değil mi? Yani 2 artı D. A3 ne? A1 artı 2D veya A2 artı D'den 2 artı 2D şeklinde yazarım. Nokta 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 nokta. A7'yi nasıl yazarım? A1 artı 6D'dir. A1 2 idi. 2 artı 6D şeklinde yazdım A7'yi. Son 3 terim. Son 3 terim ne? A8, A9, A10. İlk terimi 20. O halde A8 20. Bu geometrik dizinin ortak çarpanı da R olmak üzere A8'e 20 yazdım. A9 A8 çarpı R yani 20 çarpı R. A10 da 20 çarpı R kare olarak geldi. Demiş ki A7 A8'e eşit. A7'yi 2 artı 6D bulduk. A8'i de 20 olarak vermişti zaten. 2 artı 6D eşittir 20 ise 6 tane D eşittir 18'den D'yi 3 olarak bulduk. Yani aritmetik dizinin ortak çarpanı 3'müş. Ve A2 eşittir A9 demiş. A2 2 artı D'ydi. Yani 5. A9 20 çarpı R. 20 çarpı R yazdığım zaman bakın R'yi de 1 bölü 4 olarak buldum. Yani geometrik dizinin ortak çarpanı 1 bölü 4. Bana ilk 10 teriminin toplamı sorulmuş. Arkadaşlar son 3 terimi geometrik dizi. Bu terimlerin toplamı ile ilk 7 terimi aritmetik dizi. İlk 7 terim toplamı olan aritmetik dizi formülünden de ilk 7 terimin toplamını bulabilirim. Yani 2 toplamı topladığım zaman ilk 10 terimin toplamı gelir. Geometrik dizideki son 3 terimi toplayalım. Bakın 20. Kaydıralım birazcık. 20 artı 20 çarpı R. 1 bölü 4'tü. 20 ile 1 bölü 4'ü çarptım. 5. Artı 20 çarpı R kare. Aslında 5 ile 1 bölü 4'ü çarparsak daha kolay gelir. 5 bölü 4. 25 artı 5 bölü 4'ten 105 bölü 4 arkadaşlar bizim geometrik dizimizin son 3 teriminin toplamı. Aritmetik dizinin ilk 7 toplamı, ilk 7 terim toplamı. Formül neydi? Sn. Yani S7. İlk önce formülü yazalım. Sn eşittir n bölü 2 çarpı A1 artı AN'di. N yerine 7 yazarsak 7 bölü 2 çarpı A1 artı A7'dir arkadaşlar. 7 bölü 2 yazıyoruz buraya, 7 bölü 2. A1 zaten 2 idi. Aritmetik dizide bahsediyorum. 2 idi. Artı A7 de 20 idi. Çünkü A7 ile A8 birbirine eşitti. 20 yazdık. 22 2'ye böldük 11. 11 ile 7'yi çarptık 77. Aslında 77 ile 105 bölü 4'ü toplarsak sonuca ulaşacağız. 4 kere 77 280. 4 kere 7 28 308. 308 ile 105'i toplarsak 413 bölü 4 bizim doğru cevabımızdır arkadaşlar. Yani Denizli şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Üçüncü sorumuz Bilgi Sarmal Yayınlarından arkadaşlar. Demiş ki bir AN dizisi ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. AN dizisinin herhangi ardışık iki teriminin toplamı birbirine eşittir. A4, A5, A8'in toplamı 32'dir. A6 ile A14'ün toplamı 24'tür. Buna göre AN dizisinin ilk 35 teriminin toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir dizide herhangi ardışık iki terimin toplamı birbirine eşitse aslında bu dizide tek terimler birbirine eşittir. Yani şöyle yazalım bakın, A1 eşittir, A3 eşittir, A5 eşittir, A7 nokta nokta nokta, tek terimler birbirine eşittir ve çift terimler de birbirine eşittir arkadaşlar. Yani A2 eşittir, A4 eşittir, A6 eşittir nokta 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 şeklinde devam eder. Bunu ezbere bilmemize hiç gerek yok. Çünkü bakın herhangi ardışık iki teriminin toplamı birbirine eşit. Yani A1 ile A2, A2 ile A3'ü eşittir. Bu toplamı eşittir. A2'ler giderse bakın ne geldi? A1 eşittir A3. Yine aynı mantıkla A3 ile A4'ün toplamı A4 ile A5'in toplamına eşittir. Bakın A4'ler gitti. A3'te A5'e eşit geldi. Bu şekilde devam ediyor demek ki. Çiftleri de gösterelim isterseniz. Aslında zaman kaybediyoruz ama A2 ile A3, A3 ile A4'ün toplamına eşittir. Bakın A3'ler gitti. A2 A4'e eşit geldi. Bu şekilde devam ettiğini söyledik. O halde ben gelin arkadaşlar tek terimlerin hepsine K diyeyim. Çünkü hepsi birbirine eşit. Çift terimlerin hepsine de M diyeyim. Şuradaki toplama bakarsam ya da alttaki toplama bakalım. İki tane çift terimin toplamı 24. Ben çift terimlere M demiştim. Yani iki tane M 24 ise M eşittir 12 geldi. Yani artık çift terimlerin 12 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Yukarıdaki ifadeye bakarsam iki tane çift terim artı tek terim. Çift terim 12 demiştik. İki tane çift terim 24. 24 artı tek terime de nerede? Şurada K demiştik. Eşittir 32 ise K'yı 8 bulduk. Yani tek terimlerin hepsi 8. Arkadaşlar bize ilk 35 teriminin toplamı sorulmuş. Aslında ilk 34 terimde 17 tane çift, 17 tane tek terim vardır. Yani 17 çarpı 12 artı 17 çarpı 8 ilk 34 teriminin toplamı. Artı A35. Çünkü 35. terim de lazım bize. A35'te tek terim olduğu için artı 8'i de yazıyoruz. Bakın şurada aslında 17 parantezini alırsak 17 parantezinde 12 artı 8'den 20 artı 8 gelir. 17 ile 20'yi çarparsak 340, 8'i de eklersek 348 bizim doğru cevabımızdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Son sorumuz 3-4-5 yayınlarından. Demiş ki yukarıda verilen önermelerden hangileri doğrudur? Bir geometrik dizinin 3. ve 5. terimleri verilirse bu dizinin ortak oranı hesaplanabilir. Arkadaşlar A3 ve A5 verilmiş. Ortada ne vardır? A4. Ben şunu biliyorum geometrik dizide. Ortadaki terimin karesi, yani A4'ün karesi kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşittir. A3 çarpı A5 eşittir. Demiş ki A3 ve A5 verilsin. Bakın A3 2 olsun. A5 de 8 olsun. O halde A4'ün karesi 2 çarpı 8'den 16. A4 ya 4'tür ya da eksi 4'tür. Şimdi bakın A4 4 olursa arkadaşlar ortak çarpan 4 bölü 2'den 2 gelir. Bakın 2 ile 2 çarptım 4, 2 ile 4 çarptım 8. A4 eksi 4 olursa arkadaşlar bakın eksi 4'ü 2'ye böldüm, ortak çarpan eksi 2 geldi. Eksi 2 ile de eksi 4'ü çarptım, gerçekten de 8 geldi. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar 3. ve 5. terim verilirse aslında ben ortak çarpanı iki şekilde bulabilirim. 2 ya da eksi 2 olabilir. Fakat hangisi olabilir? Yani ortak çarpan 2'dir, ortak çarpan eksi 2'dir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Demek ki bu dizinin ortak oranı hesaplanamaz. Birinci öncül yanlıştır. İkinci öncüle geldik. Demiş ki bir aritmetik dizinin 7. ve 11. terimleri verilirse bu dizinin ilk 20 teriminin toplamı hesaplanabilir. Arkadaşlar ben şöyle yazabilirim. Bu aritmetik dizimin ilk terimi A1 olmak üzere A7'yi şöyle yazabiliriz. A1 artı 6D. Öyle değil mi? A11'i de A1 artı 10D şeklinde yazabiliriz. Yukarıdaki ifadeyi eksiyle çarparsak A1'den A7'yi çıkartacağız. Yani A1 diyorum. A11 eksi A7 eşittir. A1'ler gitti. 10 tane D'den de 6 tane D'yi çıkartırsam 4D kalır. Demişti ki soruda bana A11 ve A17 verilirse, örneğin A17 kaç olsun? 40 olsun. A7 kaç olsun? 4 olsun. 40'tan 4'ü çıkarttım. 36. 36'yı 4'e böldüm. D'yi 9 olarak buldum. Ben D'yi bulduktan sonra arkadaşlar A1'i bulabilirim. Nereden bulacağım? Şuradan bulabilirim. Bakın A11'e kaç demiştim? 40 demiştim. Tamam. D'yi 9 bulmuştuk. 9 kere 10 90. 90'dan 40'ı çıkarttık. Karşı tarafa attık. Aslında A1'i eksi 50 buldum. A1 eksi 50. D'de ortak çarpan 9. A2 eksi 41. İşte A3 9 ekleyerek devam edeceğiz. Bu şekilde biz ilk 20 terimin toplamını hesaplayabiliriz. Yani ikinci öncül doğrudur diyoruz. Şöyle tik atamadık. Atalım. Şimdi üçüncü öncüle geldik. Demiş ki arkadaşlar bir geometrik dizinin 9. terimi verilirse bu dizinin 7. ve 11. terimlerinin toplamı hesaplanabilir. Arkadaşlar bakın geometrik dizide 9. terim veriliyorsa kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımı bulunabilir. Toplamı bulunamaz. Zaten A9 ile A7 arasında iki fark var. A9 ile A11 arasında iki fark var. Yani biz A7 ile A11'in toplamını değil de çarpımını hesaplayabiliriz. Üçüncü öncül yanlıştır. Bizim doğru cevabımız arkadaşlar Bursa şıkkıdır. Çünkü sadece yalnız 2'yi doğru bulduk. Bu şekildeydi aslında çözümlerimiz arkadaşlar. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bir haftadır hastayım. Yine de elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum. Eğer kötü anlattıysak affola diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.